Partikül Matematik'te LGS 2025 yolculuğunu yüksek müsaadelerinizle başlatıyoruz efendim. Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Yani Türkiye'nin en büyük ortaokul matematik kanalındasınız efendim. Öncelikle herkesler hoş geldi. LGS 2025 yolculuğu da hepinize hayırlı olsun diyorum. Ve ne yapıyoruz? Bu videoda öncelikle tabii ki de kamplarımızı duyurarak başlıyoruz. Şöyle müziğimizi de alalım. Coşkumuzu yeterince yükseldi bence. Ve dolayısıyla da güzel güzel 2025 yolculuğumuzu konuşmaya başlayalım. Partikül Matematik'te LGS 2025 yolculuğun boyunca, bu serüven, bu macera boyunca inşallah birlikte olacağız. Ve bu süreçte de ben hem matematik anlamında soru çözümleri, konu anlatımları ve daha birçok matematik noktasında hiçbir sıkıntı, açık gedik bırakmadan yanınızda olacağım. Ama ayrıyetten tabii ki de rehberlik ve motivasyon anlamında da her daim yanınızda olacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle tabii ki de hemen başlayalım kamplarımızı duyurarak. Kamplarımız diyorum çünkü tek kamp Partikül Matematik'in adetinde yok. Bir duyuracaksak 3-5 tane kampla geliyoruz karşınıza. Şimdi bu seneye özel olarak iki farklı yolda ilerleyeceğiz. Daha önce duyurmuştum zaten. Özel olarak gideceğimiz bir de Zoom kamplarımız var. Online canlı ders kamplarımız var. Birincisini başlattık ve çok kısa bir sürede kontenjanımızı orada doldurduk. Bunun için teveccühünüz için de teşekkür ediyorum. Çok fazla yüzlerce çünkü mesaj aldık. Maalesef çoğunu da reddetmek durumunda kaldık. Kontenjanımız sınırlı olduğu için. Ama daha ikinci, üçüncü, dördüncü kamplarımız gelecek. Haberdar olmak istiyorsanız bu noktalarda da yani canlı kamplarımıza da katılmayı tercih ederseniz, düşünürseniz bunun için mutlaka Instagram'dan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Instagram Partikül Matematik üzerinden artık ilk duyuruları oradan yapacağız. Dolayısıyla oradan takip edin. Instagram Partikül Matematik tabii ki de sadece haber için değil. Aynı zamanda orada ne yapacağız? Biliyorsunuz Reels'ler ile sizlere kısa taktikler de verebileceğim. Orada çünkü daha hızlı bir ilerleyiş içerisinde olabiliyoruz. Taktiklerimizi yine Milli Eğitim'de biliyorsunuz çok dinamik bir eğitim sistemimiz var. Dolayısıyla yeni gelişmeleri, haberleri de oradan anında paylaşabiliyoruz. Ve orada tabii ki de böyle kısa soru çözümleri de yapacağız. Dolayısıyla dolu dolu bir içerik de Instagram tarafında olacak. Dolayısıyla hem YouTube'dan hem de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve geliyorum esas mevzuya. YouTube kampımız ne zaman başlayacak? Şimdi LGS 2025 için ilk kampımız 24 Haziran'da başlayacak. Sevgili gençler, 24 Haziran Pazartesi diyeceğiz. Birinci ders ile başlayacağız. 2 hafta boyunca 6 tane dersimiz olacak. 6 dersi bu 2 haftaya yayacağız. Bunun da takvimini Instagram'da yayınlayacağız ya da YouTube toplulukta da bulabileceksiniz. Kamp takvimini, yani hangi gün hangi ders olacağını da oradan paylaşacağız. Ama ben bunlara hiç gelemem hocam. Ben böyle takvim makvim anlamaz ben. Ben tembel adamım diyorsan da tabii ki de bildirimlerini açarak YouTube'a abone olursanız, bildirimlerinizi açarsanız video paylaşıldığı anda pırt oradan haberdar olursunuz. Bu yüzden de takip etmeniz oldukça önemli diyorum. Yani ücretsiz, kefilsiz, şartsız bir abone ol butonu kadar yakınınızdayız.
Onun dışında şimdi 24 Haziran'da başladık ya, haftada 6 dersimizi yapacağız. Peki bu derslerde ne olacak? İçerik olarak hemen bahsetmek istiyorum. İkinci kampı da birazdan duyuracağım. Bu kamplarımız sevgili gençler 8. sınıfın ilk konusuyla başlayacak. Ama şöyle bir durum var. Tabii ki de senin yaz tatili içerisinde olduğunun farkındayız. Yani tatil de lazım ve birden hızlı bir giriş yaparak da enerjimizi, motivasyonumuzu da giderek böyle alçaltmak da istemiyoruz. Dolayısıyla yılların verdiği tecrübeler neticesinde de bu kampı ona göre dizayn ettik. Yani seni temelden aldığımızı varsayıyoruz ve seni LGS standartlarında bu konular için tabii ki de %60 seviyelerine çıkarmayı düşünüyoruz. Bu ilk kamp ile bu seviyelere çıkabileceksin. Yani konuyu gördüğünde bir Çin literatüründen bir şeyler mi okuyorum ben ya filan demeyeceğin düzeye getireceğim. Temel soruları çözebileceğin düzeylere geleceğiz. Tabii ki de üst level'a da çıkacağız. Ama onun dışında da tabii ki de %60 bizi kesmez sadece yaz için. Burada da ikinci bir soru kampı da yapacağız. Birazdan duyuracağım. O soru kampıyla da beraber artık kendini %80 seviyelerine atabileceksin. Bu kadar seviyede zaten yaz için yeterli. Yani yazın konuyu haral hurul hemen bitireyim, bütün LGS bitsin gibi bir düşünceye sahipsen oradan çık. <laughs> Çünkü çok yanlış bir görüş olur. Dediğim gibi motivasyonumuz giderek böyle aşağıya da düşebilir. Bizim derdimiz bir an önce bütün konuları bitirelim olmamalı. Daha çok 8. sınıftaki o ilk konular, birazdan söyleyeceğim içeriği. Yani temelde nelerden oluşuyor? Bir görelim. Geçmişe dayalı konularınız var. Bu noktada iki görüş de var bu arada. Hani hocam önce bir 7. sınıfı mı tekrar etsek diyorsunuz da ben sana şöyle söyleyeyim. 8. sınıfın ilk konusu çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK 6. sınıf temelli bir konudur. O zaman 6. sınıfı da tekrar etmen lazım. Bir sonraki konu üslü ifadeler. 5. sınıf temelli, 7. sınıf temelli. O zaman 5'i ve 7'yi de mi tekrar edeceksin? Ya bu şekilde geçmişe dönük önce bir oraları halledeyim dersen diyebilirsin bu arada. Bu da bir görüştür tabii ki ama biraz yorucu oluyor o şekilde çalışmayı düşünmek. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Bu kampta ne yapacağız? Bu kampta 8. sınıf konularıyla başlayacağız ama mesela ben sana çarpanlar, katları anlatırken senin temelinin çok çok da kuvvetli olduğunu düşünmeden anlatacağım. Dolayısıyla aslında bir nevi geçmişi de tekrar etmiş olacaksınız bu kampla beraber. Yani mix yapacağız. Hem kendini boşa çalışıyor gibi hissetmeyeceksin. Çünkü biraz hani şu an 8. sınıfsın, LGS'ye hazırlanıyorsun ve LGS çalışmamış olacaksın yani geçmiş konuları çalışarak. Hem bu psikolojiden çıkartacağım seni. Çünkü 8. sınıf konusu anlatacağım. Ama aynı zamanda da o 8. sınıf konusu anlatırken sana arka planında neler olduğunu da aktaracağım. Bunları sıkıntı yapmayın. O bizde. Sen matematiği bana bırak, gerisini hallederiz, tamam mı? Dolayısıyla da şimdi bu kampı duyurduk. İçeriğinde ne var? Dediğim gibi ilk konulardan başlayacağız. Çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadeler, köklü ifadeler şeklinde ilerleyeceğim. Ve ilerlerken de dediğim gibi hedefim %60-70 seviyelerine çıkabilmen. Çok böyle ıncık, cıncık, detay bunlara girersem boğulursun. İllallah gelir. Lan yeter, ben bırakıyorum LGS'yi dersin. Dolayısıyla dozunu kaçırmayacağız. Ha tabii soru kampı da üstüne gelecek. Zaten seviyeni orada da yükselteceksin. Hani ne tarz sorular geliyor? Bu hoca yeni nesil soruları nasıl çözüyor böyle ya filan.
Onları da sana ufak ufak empoze edeceğim. Çaktırmadan öğreneceksin. Dolayısıyla bunu da söylemiş olayım. Peki bu kampta ne yapacağız? Bak şimdi bu kamp için bu sene ilk defa referanslı soru sistemine geçiyorum. Yani şöyle, soru çözüyorsunuz, hep diyorsunuz ki hocam seni yani dinledikten sonra kitaplardan da soru çözmek istiyoruz. İşte bu sene bunu yapacağız. Ve piyasada da haliyle en iyi bildiğim, noktası virgülüne kadar çok iyi bildiğim bir kitap var. O da Partikül Matematik 2 kitap var da hani bu kamp için kullanacağımız kitaptır. Partikül Matematik şu mavi tosuncuk. Tamam mı? İki tane tosuncuğumuz var. Diğeri de şudur. Allah mikrofonu çarptı. Diğeri de şudur. EFSO. Tamam mı? Ama adı üstüne anlayacağın üzere EFSO bu tamamen yeni nesil sorulardan oluşur. Bunu ilerleyen aşamalarda konuşacağız. İlk yaz kampı için açıkçası EFSO'nun biraz ağır gelebileceğini düşünüyorum. Hedefin büyükse tam puan falan, hani hocam benim geçmişim de iyi diyorsan EFSO da işine yarar. Peki bu kitap nedir? Bu kitap temelden zora ilerler. Dolayısıyla ben kampta konuyu anlatacağım. Sonra o konuyla ilgili sorular, örnekler çözdüm. Sonra bir de referans soru çözeceğim. Referans soru şu. Bu kitapta olan bir benzer soru demek. Yani ben o soruyu çözeceğim ve seni şuna yönlendireceğim. Diyeceğim ki aç test 2 soru 5. Mesela test 2 soru 5'i açacaksın. Soruyu ben artık çözebilirim diyeceksin. Çözemezsen çünkü referans sorun var. Sen bu referans soruyu benden videoda anladıysan bu soruyu gelişine tokatlarsın, <laughs> tamam mı? Dolayısıyla da bu şekilde ilerleyeceğiz. Hem soru da çözebileceksin kitaplardan. Tabii ki de hepsini değil. Burada 560 tane soru var. Hepsini referanslayamam. Şöyle bir durumla da karşılaşabilirsin. Şunu da anlarım. Şimdi videoyu izledin, referans soru, buraya geldin. Benim söylediğim soruyu baktın, yine çözemezsen sıkıntı yok. Bak burada ne yazıyor? Melih Hoca çözüyor video çözümle. Hepsini detaylıca çözdüm. Başka biri de çözdürtmedik. Soru bizim, biz çözelim. Incını cıncını, virgülüne noktasını biz biliyoruz. Dolayısıyla yabancıya gitmesin dedik. Tamamını ben çözdüm. Çözerken de soruları çok detaylı çözdüm. Bazı soru çözüm videoları 6 dakika. Bakın hiç başka kitaplarda bu şekilde soru çözüm süresi bulamazsınız. Bunun sebebi ne? Soruyu çözerken sana orada ekstra katmam gereken ne varsa katmaya çalışarak, gerekirse bir konu özetiyle beraber çözdüm. Aklında herhangi bir soru işareti de kalmayacak. İkinci olarak da bu kampta bu kitaptan ödevler de vereceğim. Yani kamp videosunu izledin, şak diyeceğim ki hadi git test 1'i bir çöz bakalım. Tamam, bu şekilde de ödevlendirmeler de yapacağız. Dediğim gibi referanslı gidiyoruz. Bunun da referansı tam olarak bu mavi tosuncuk olacak. Bunu sadece kamp için düşünme, yıl boyunca kullanabileceksin. Çünkü içinde tam 6 tane de deneme var. Yani ünite sonlarında ya ben bu üniteyi tam bitirebilmiş miyim bir kontrol etmek istiyorsun. Bunun için de ünite sonu denemeler var. Tam 20 soruluk normal matematik denemesi, yeni nesil sorulardan oluşan denemeler var. Ama kitabın normal testleri temelden zora gidiyor. Kısacası o. Yani biliyorsun artık LGS'de sistem Bir miktar değişti. Hani kısa çaplı sorular da var. Kazanım soruları dediğimiz sorular da var. Dolayısıyla bu kitap temelden gider. Sol taraftaki sayfalar temel sorulardır. Sağ taraftakiler de yeni nesil, bir tık daha uzun sorulardır. Dolayısıyla da gidişat olarak da çok size uygun olduğunu düşündüğüm bir kitap. Hem de bu kampta da ödevlendirme noktasında da referans noktasında da kullanacağız diyorum ve bu kampı noktaladım. İkinci kampımız 8 Temmuz'da başlayacak, soru kampı. Bununla ilgili de tüm detayları, içeriğinde kullanacağımız kitapları vesaire de ilerleyen süreçte anlatacağım. Ama bizim şu an derdimiz bir ilk kampı yapalım. Şu konuları bir ufaktan tanıyalım. Bir %60-70 seviyelerine kendimizi bir getirelim. Ondan sonra soru kampıyla da beraber üstüne kapağı kapatacağız. Ondan sonra Eylül'de zaten biz yine buradayız. Okulların açılmasıyla beraber artık ıncık cıncık tüm LGS taktik detaylarıyla beraber bir işleyiş yapacağız. Ama oraya gelene kadar da senin yazı boş geçirmeni de istemiyorum. Bana birazcık şuradan temelle gelirsen, ufak bir temel de olsa şöyle %60-70 seviyelere gelirsen ben seni Eylül'den sonra %100'e çıkaracağım. Şimdiden sizlere inanıyorum, güveniyorum. Bak ilk baştayız, daha ilk kamptayız. Bir sene sonra buraları sana hatırlatacağım. Tamam mı? Güzel bir yolculuğa başlıyoruz. Lütfen ama aklının en büyük yerinde hedefin olsun. Yani bir hedefle, bir rotayla yola çıkalım ki her düştüğümüzde ya da böyle düşe yazdığımızda, <laughs> hani düşmeye yeltenilen zaman dilimlerinde sarılabileceğimiz, tutunabileceğimiz bir hedefimiz olması bizim işimizi çok kolaylaştırır. Bu noktada lütfen ister puan hedefi koy, ister okul hedefi koy. Bu şekilde senden bir hedefli ilerleyiş istiyorum diyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. YouTube'da zaten buralarda olursanız çok şey kazanırsınız. Sadece matematik için değil, hep söylüyorum, sınava da hazırlıyoruz. Sınav taktikleriyle de hala bakın o şık taktiğini de YouTube Türkiye'ye kazandıran ilk kanal olarak, yani bu sınav sonrasında da yine onlarca yüzlerce mesaj aldım Instagram'dan. Teşekkürler aldım. Neden? Çünkü o şık taktiği sayesinde de inanılmaz derecede puanını yükselten arkadaşlarımız oldu. Full yapanlar oldu. Bunlar da bizim için tabii ki de yüksek motivasyon kaynağı. Sizlerden de bunu duyacağımıza çok eminiz diyor ve bitiriyorum. İlk kamp duyurumuz bu şekildeydi. 24 Haziran tarihinde ilk dersimizle ilk kampımıza başlayacağız. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.